Duvara alalım, gel duvara.
Fark etmez, karavan önünde.
Duvara alsana.
Kusura bakmayın ya, geldiğimizde bir şey.
Estağfurullah.
Nasıl, keyifler yerinde mi?
İyi abi, seni sormalı.
İyi.
Tatilden geldin.
Açtın mı?
Tatilden geldim.
Hayırlı olsun diyelim setin ilk günü.
Evet, çok sağ olun. Çok çok. Açık mı?
Özlediniz mi?
Evet.
Nasıl geçti?
Özledik ya.
Ayrı kaldınız.
Vallahi çok çok özledik. Tabii dinlenmek iyi geldi. Yani yazdan beri çalıştığımız için biraz o dinlenmemize ihtiyacımız vardı. O yüzden yani hem bizim için hem ekip için iyi oldu ama şey, özledik, çok özledik.
Tekrar bir tatil gelecek mi bunun peşinden?
Yok, yok. Artık yani senaryomuz da geldi. O yüzden artık senaryoya odaklanıp zaten bir hafta sonra sete çıkacağız. O yüzden artık set moduna dönüyoruz.
Tatil demişken Maldivler'de de çok güzel görüntüler geldi. Belki beklemiyordunuz.
Yok,
Tatil de çok güzel geçti ayrıca.
Siz de çok fotoğraflar paylaştınız. Nasıl geçti sizin için tatil?
güzel, çok güzeldi. Güzeldi tabii, şanslıydık. O yüzden şey, yani tatlıydı. Tatlıydı. Gerçekten güzel yermiş. Evet.
Bunların dışında peki Hande Hanım'la da görüntülendiğiniz,
Aha.
Yeni gibi.
bu taraf İstanbul'da duyulan ilk başta iş için gittiğinizde ama sonradan öyle fotoğraflar da geldi.
Ha, onu bilmiyorum yani, iş için yani öyle bir şey çıktıysa.
Havaalanında bir yine fotoğraflar çıkmıştı.
Aha, yani doğal olarak el ele
Biz hep sorduk.
Kaybolmasın diye mi
<laughs> yürüdük.
Hayırlı olsun diyelim şimdiden.
gittin?
Teşekkürler.
Biz hep sorduk.
Evet.
Hep öyle bir şey yok dediniz.
Hiçbir zaman gizlemedik. Yani o yüzden yani hiç o şeylere girmeye gerek yok.
Zamanı gelince açıklarız demiştiniz.
Evet,
Ne kadar
Zamanı mı geldi?
zamanı geldi ama şey yani bir...
Maldivler'de başlamadı herhalde.
Hayır, yok yani <laughs> şeye de girmeye, yani ne zaman başladı, ne
Çok
ne kadar oldu?
zaman
Uzun bir süre oldu mu peki?
utandırmak istemiyoruz sizi de.
Onu öğrenelim.
şey yani işte oldu. <laughs> Oldu. O yüzden şey iyi de oldu.
Nasıl gidiyor diyelim o zaman?
Nasıl gidiyor peki?
Güzel, güzel.
Uyumlu musunuz?
Ya tabii yani.
Çok yakıştırıyorlar sizi de zaten.
Yani şey en önemlisi yani bence şey ilk baştan beri çok yakın, iyi anlaşan dost olduk, arkadaş olduk ve tabii bir takım şeyler
Gelişti.
gelişti.
Siz mi açılmıştınız?
Yani şimdi bu detaylara girmeyelim artık ama şey.
<laughs> Biz değil, hayranlarınız merak ediyor aslında daha çok.
Hayır ama onlar da zaten şey takip ediyorlar sosyal medyadan ama bazı şeyler özel, bu da özel.
Peki iş dışında neler yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Yani şey, yani bir kapama sürecindeyiz. O yüzden ev ama bol kitap okuma, bir şekilde evde spor yapma. Ama ondan başka şey iyi gidiyor. Yani işi özledim. İşi çok özledim. O yüzden iyi oldu.
Peki çok teşekkür ederiz. Kırmadığınız için bizi de.
İyi olur mu? Ben çok teşekkür ederim.
Çok tutmayalım biz de. Kolay gelsin diyoruz.
Çok sağ olun. Çok çok sağ olun.
Bir detay
Hayırlı
Kolay gelsin size
alsınlar.
olsun da tebrik ederiz sizi de tekrardan.
de. Teşekkürler.
Yes.
<laughs>